Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda Peygamberimizin Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Amr bin Abese'yi İslam'a davetini kısaca arz etmek istiyorum. Öncelikle Ali İmran suresinin yüz dördüncü ayetini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Rabbimiz Kur'an ve sünnete davet edilmesini emrediyor. Bu emirleri en güzel şekilde yerine getiren, bu emirleri yapan, uygulayan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamberimiz önce yakınında bulunan, samimi olduğu insanları İslam'a davet etmiştir. Bunlardan biri Hazreti Ebu Bekir'dir. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Bir gün babam Ebu Bekir peygamberle görüşmek üzere evden çıktı. Allah Resulü ile eski dost idi. Kendisine rastlayınca, ey Ebe'l-Kasım, kavminin toplantılarında görünmez oldum. Seni babalarını ve analarını ayıplamakla itham ediyorlar dedi. Resulullah, ben Allah'ın elçisiyim. Seni Allah'a çağırıyorum buyurdu. Sözünü bitirince de Ebu Bekir Müslüman oldu. Peygamberimiz Ebu Bekir'in İslam'a girişine o kadar çok sevinmişti ki, ondan ayrılırken Mekke'yi kuşatan iki dağın çevrelediği mahalde ondan daha sevinçli bir kimse yoktu. Ebu Bekir yoluna devam etti. Osman bin Affan, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam ve Sa'd bin Ebu Vakkas'a durumu anlattı. Onlar da Müslüman oldular. Ertesi gün Ebu Bekir, Osman İbni Maz'un, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Abdurrahman bin Avf, Ebu Seleme bin Abdül Esed ve El-Erkam bin Ebil Erkam'ın yanlarına giderek kendilerini İslam'a çağırdı. Onlar da İslam'a girdiler. Allah hepsinden razı olsun, hoşnut olsun. İbn İshak anlatıyor. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh Nebi Aleyhisselam ile karşılaşınca, ya Muhammed, Kureyş'in o tanrılarımızı terk ederek bizi beyinsizlik, atalarımızı da dinsizlikle itham ediyor diye senin hakkında söyledikleri doğru mu dedi. Evet doğru. Ben Allah Resulü ve Nebisiyim. Beni risaletini tebliğ etmem, buyruklarını insanlara iletmem için gönderdi. Seni hak olan Allah'a çağırıyorum. Vallahi o haktır ey Ebu Bekir. Seni bir olan ortağı bulunmayan Allah'a davet ediyorum.
ondan başkasına ibadet etmemeye, onun emirlerine boyun eğmeye çağırıyorum buyurdu. Peygamberimiz kendisini Allah'ın elçi olarak gönderdiğini söyleyince Ebu Bekir duraksamadan, tereddüt göstermeden derhal tasdike koşmuştur. İslam'ın hak olduğunu ikrar etti, mümin ve sıdkı sadakatla oradan ayrıldı. Allah Resulü şöyle buyurmuş. Kimi İslam'a çağırdımsa muhakkak onda bir duraksama, bir tereddüt olmuştu. Ama Ebu Bekir'e İslam'ı teklif ettiğimde ne duraksadı ne de tereddüt gösterdi. Peygamberimizin Hazreti Ömer'i İslam'a davet etmesi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam Rabbine şöyle yalvarmıştı. İlahi, İslam'ı Hattaboğlu Ömer yahut Hişamoğlu Ebu Cehil ile güçlendir. Cenab-ı Hak peygamberin duasını Ömer lehinde kabul buyurdu. Onunla İslam binasını yaptı, putları yıktı. Allah Resulü Hazreti Ömer iki pazusundan tutup salladı ve ne istiyorsun, neden geldin dedi. Ömer kendisine çağırdığın şeyi bana da arz eyle dedi. Allah Resulü bir olan Allah'tan başka ilah olmadığına, onun eşi bulunmadığına, Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna şehadet edeceksin buyurdu. Hazreti Ömer hemen orada Müslüman oldu. Resulullah da kendisine Müslüman olduğunu açıklaması için dışarı çık buyurdu. Eslem şöyle naklediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bize, size İslam'a nasıl girdiğimi anlatmamı ister misiniz diye sordu. Evet dedik, şöyle anlattı. Allah Resulü'nün amansız düşmanıydım. Safa Tepesi yanındaki bir evde duran Peygamber Efendimiz'e gittim, önünde oturdum. Gömleğimin yakasına tuttu ve Hattaboğlu Müslüman ol dedikten sonra ilahi ona hidayet eyle diye dua buyurdu. Ben de Allah'tan başka ilah olmadığına, senin hakikat Allah Resulü olduğuna şehadet ediyorum dedim. İslam'a girmem üzerine Müslümanlar öyle tekbir aldılar ki sesleri Mekke sokaklarında duyuldu. Rabbim Hazreti Ebu Bekir'le, Hazreti Ömer'le cennette birlikte olmayı, başta Resulullah ve peygamberlerle beraber olmayı cümlemize nasip eylesin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Osman'ı İslam'a daveti. Amr bin Osman'dan Osman bin Affan radıyallahu anh anlatmıştı. Abdülmuttalip kızı teyzem Erva'yı ziyarete gitmiştim. Resulullah da geldi, kendisine bakmaya başladım. Halinde o gün bir değişiklik vardı. Bana yöneldi ve Osman neyin var diye sordu. Sana senin aramızdaki durumuna, aleyhinde söylenenlere şaşırıyorum dedim. Hazreti Osman radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan başka ilah yoktur deyince Allah biliyor ya tüylerim ürperdi. Sonra Resulullah Zariyat suresinin yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetlerini okudu. Ayetlerin meali şöyledir. Rızkınız ve size vaat oluna gelen şeyler göktedir. İşte o göğün ve yerin Rabbine andolsun ki vaat olunduğunuz o şeyler tıpkı sizin konuştuğunuz gibi şüphesiz ve katı bir gerçektir. Sonra kalkıp gitti, ben de arkasından çıktım, kendisine yetişip Müslüman oldum.
Peygamberimizin Hazreti Ali'yi İslam'a çağırması. İbn İshak naklediyor, bir gün Allah Resulü ile hanımı Hazreti Hatice namaz kılarken Hazreti Ali içeri girer. Ali, ya Muhammed, bu yaptığınız nedir diye sorar. Allah Resulü, bu Allahu Teala'nın kendine seçtiği, onunla peygamberlerini gönderdiği dinidir. Seni de bir olan eşi bulunmayan Allah'a, ona ibadete, Lat ve Uzza adlı putları inkar etmeye çağırıyorum buyurur. Hazreti Ali, bu daha önce hiç işitmediğim bir iş. Kendi başıma karar veremem. Ebu Talib'e söyleyeyim, danışayım der. Yani babasına. Allah Resulü açıktan davete başlamadan önce Hazreti Ali'nin Ebu Talib'e haber vermesini uygun görmeyerek, Ali Müslüman olmuyorsan bari gördüklerini gizle diye telkinde bulunur. Hazreti Ali o gece bekler, sonra Cenab-ı Hak kalbine İslam hissini koyar. Sabah olunca erkenden Resulullah'a gelir ve ey Muhammed, bana ne teklif etmiştin diye sorar. O da bir olan Allah'tan başka ilah olmadığına, onun eşi bulunmadığına şehadet edeceksin. Lat ve Uzza adlarındaki putları inkar edip şirkten uzak duracaksın buyurur. Hazreti Ali de söylenenleri yaparak Müslüman olur. Babasının bir zararı dokunur endişesiyle bir süre Müslümanlığını gizler, açığa vurmaz. Habbetül Ureni anlatıyor. Hazreti Ali'yi gördüm. Minber üzerinde gülüyordu. O kadar güldüğünü görmemiştim. Azı dişleri gözüküyordu. Şöyle dedi. Ebu Talib'in sözünü hatırladım. Resulullah ile birlikte Batn-ı Nahle'de namaz kılarken Ebu Talip çıka gelmiş ve yeğenim ne yapıyorsunuz diye sormuştu. Allah Resulü de kendisini İslam'a çağırmıştı. Ebu Talip, yaptığınızın bir zararı yok. Lakin hiçbir vakit kıçım yukarı kalkmayacak demişti. Ali babasının bu sözünü hatırlayarak gülmüştü. Sonra Hazreti Ali üç kez İlahi peygamberin hariç bu ümmet içinde benden evvel sana ibadet etmiş bir kul tanımıyorum dedi. Ve vallahi diğer insanlardan yedi gün önce namaz kılmıştım diye ekledi. Rabbim Hazreti Ali ile Hazreti Osman'la ve diğer sahabe-i kiram efendilerimizle beraber olmayı nasip eylesin. Son olarak da Peygamberimizin Amr bin Abese'yi İslam'a davetini arz edip programımızı tamamlamış olalım. Şeddat bin Abdullah şöyle nakletmiştir. Bir gün Ebu Umame, ey Amr bin Abese, neye dayanarak ilk Müslümanların dördüncüsüyüm diye iddia ediyorsun diye sorunca Amr, cahiliyet döneminde insanların sapıklık üzerinde olduklarını görür, putlara inanmazdım. Sonra bir adamın Mekke'de bir takım sözler söylediğini duydum. Bineğime bindim, Mekke'ye geldim. Baktım Allah Resulü saklanıyor. Kavmi de kendisine düşman kesilmiş. Ona acıyarak yanına geldim ve sen nesin diye sordum. Allah'ın nebisiyim buyurdu. Nebi nedir? Allah Resulü, seni Allah mı gönderdi? Evet. Ne ile gönderdi? Allah'ın birlenmesi, ona hiçbir şeyin eş koşulmaması, putları kırmak ve yakınlarla alakayı sürdürmek, yani sıla-i rahim emirleriyle gönderdi. Bu davada yanında kimler var? Bir hür, bir de köle. Ben de sana tabi olacağım. Bugün buna dayanamazsın. Ailenin yanına dön. Ortaya çıktığımı duyunca bana katıl buyurdu. Ben de Müslüman olarak aileme döndüm. Allah Resulü ortaya çıkıp Medine'ye göç etti. Kendisinden haber almaya çalışıyorum. Nihayet Medine'den sekiz dokuz kişilik bir deve kervanı geldi. Ben size gelen şu Mekkeli'nin durumu nedir diye sordum. Kavmi onu öldürmek istedi ama güçleri yetmedi. Onunla kavmi arasında bir hayil oldu. Aralarına Allah girdi. Biz gelirken insanlar ona koşuyorlardı. Cevabını verdiler. Hayvanıma bindim, Medine'ye gittim. Allah Resulü'nün yanına girdim ve Ya Resulallah beni tanıdınız mı dedim. Evet, Mekke'de bana gelen o kişi değil misin? Evet oyum. Ey Allah'ın Resulü, Cenab-ı Hakk'ın sana öğretip de benim bilmediğim hususları bana talim buyur dedim. İmam Ahmet'in diğer bir rivayetinde şu farklı ifadeler vardır. Amr bin Abese radıyallahu anh der ki, ben Allah seni ne ile gönderdi diye sordum. Şu cevap verdi. Yakınların ziyaret edilmesi, kanların akıtılmaması, yollarda emniyetin sağlanması, putların kırılması, bir olan Allah'a ibadet edilip kendisine hiçbir şeyin ortak eş koşulmaması emirleriyle gönderdi. Allah'ın seninle gönderdiği şeyler ne güzel. Seninle haklılığına şehadet ediyorum. Sana inandım, seni doğruladım. Yanında mı kalayım yoksa ne buyurursun dedim. Benim getirdiklerime halkın aksül amelini görüyorsun. Ailenin yanında dur. Çıkacağım yere çıktığımı duyduğunda bana gel buyurdu. İslam'ı tebliğ ederken Mekkeliler, o civardaki insanlar hemen koşup Peygamberimizin emirlerine rağm olmamışlar. Allah'a peygamber hemen kabul etmemişler. İlkler, kabul edenler çok azınlıkta, on üç senelik Mekke hayatında çok az insan iman etmişti. İnsanlar yanlış yolda olsalar da yanlışını yanlış olarak kabul etmek istemiyorlardı. Putları terk etmek istemiyorlardı. Bir hayat düzeni kurmuşlardı. Yanlış da olsa bu yanlışı bile bile sürdürmek istiyorlardı. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'den peygamberimize kadar yüz yirmi dört bin peygamber göndermiş. Her peygamber yanlış yolda olanları uyarma adına, onları sırat-ı müstakime yönlendirme adına, Allah'ın adını anlatılması adına, Allah'ın isim ve sıfatlarıyla tanıtılması adına, emirlerinin, yasaklarının ne olduğu bildirilmesi gayesiyle insanları Allah'ın yoluna yönlendirmeye çalışmışlar. İman edenler olmuş, iman etmeyenler olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmi de peygamber olmadan önce peygamberimizi çok seviyorlar, sayıyorlar. Fakat ne zaman ki peygamberliğini açıklıyor kırk yaşında, O zaman Peygamberimize birçoğu düşman oluyor. Her şeyle Peygamberimize güvenen, Peygamberimize mallarını emanet eden insanlar maalesef ona bir anda düşman oluyorlar. Getirdiği hakikati ortadan kaldırma adına servetlerini harcıyorlar, hatta canlarını veriyorlar. Rabbim kendisini hakiki manada tanımayı, Allah Resulü'nü ve sahabe-i kiram efendilerimizi anlamayı, cennette onlarla beraber olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.